Antalya'nın tarihi dokusunu keşfetmeye hazır mısınız? Sizleri zaman yolculuğuna çıkaran bu yer kentin geçmişine de ışık tutuyor. İlk durağımız Kale Kapısı. Kale Kapısı zamanında şehir surlarının ana giriş noktasıydı. Kapı ağzı ya da Kale Kapısı ağzı olarak bilinen bu bölge kentin dış dünyaya açılan noktasıydı. bin dokuz yüz on dörtte yıkılan bu kapı günümüzde fiziksel olarak mevcut olmasa da hala ismi kent hafızasında yaşıyor. Bölge hala Kale Kapısı olarak anılıyor. İkinci durağımızda Saat Kulesi, Kale Kapısı mevkiinde yükseliyor. İlk Saat Kulesi bin dokuz yüz on dörtte yıkıldıktan sonra bin dokuz yüz yirmi bir yılında mevcut olan kule inşa edildi. on dört metre yükseklikte olan bu yapı Antalya'nın simgelerinden biri olarak hala zamanı gösteriyor. Kale Kapısı mevki ve Saat Kulesi Antalya'nın geçmişi ve bugün arasında bir köprü kuruyor. Ziyaret ettiğinizde bölgeyi mutlaka görün. Eski surların hayalini kurarken Saat Kulesi'nin gölgesinde zamanın nasıl aktığını hissedin.